Şimdi bir ismin geçen hafta yine çok tartışılan dini diyebileceğimiz bir açıklamasını açıkçası soracağım. Şimdi Twitter'da, sosyal medyada sayısını benim bile bilmediğim televizyoncu olduğum halde ekranlarda çok sayıda insan çok şey söylüyor ama şimdi bu isim Furkan Eğitim ve Hizmet Vakfı Başkanı Alparslan Kuytul diye bir vatandaşımız. Ama niye burada ben en azından size sorma ihtiyacı hissediyorum? Çünkü tırnak içinde müritleri, takipçileri, ağzından çıkan kelama dikkat eden, belki dini ona göre yaşayan insanlar var. Bu gibi kendine dil, din alimi olarak adlandıran insanların. Bilmiyorum açıklamadan haberdar mısınız ama şöyle bir açıklaması oldu bu kişinin.
Hayır, değil.
Annen de olsa diz kapağının üstü tahrik eder. Ve bu dediğim gibi vakıf, devletten vakıf olma hakkı elde etmiş bir kurumun başkanı ve takipçileri de olan o insanlara göre bir din alimi.
Ben ne alimi olduğunu bilmiyorum. Ee, e şimdi bundan bize ne? Adam böyle tahrik oluyorsa. Tineti bu. Yani yaratılışı bu. Ne yapalım şimdi, adamı sopayla gidip dövelim mi? Demek ki annesinden de tahrik oluyor adam. Söyleyecek bir şey yok. Benim midemi bulandırma. Her ne kadar <laughs> midem yok filan diyorsam da midem bulanıyor.